Evet arkadaşlar, böreğimiz pişti, fırında çıkardık. Benim kızım da yine kesiyor yani. Ben kestim de yine yapışıyor arkadaşlar, böyle iyi gözüküyor. Onun için ben de kestim, biliyorum yapışacak.
Arkadaşlar. Yapacak.
Bak nerede kesmişiz bellidir. Onun için önce ben kestim. Dur bebeğim dur, hele elini sanacak.
Bu benimkidir.
Çok güzel görünüyor arkadaşlar.
İstiyormuş. Hı. Ben bir tane bakmak istiyorum.
Kızım da üstüne geçiyor. Ben yapmıştım.
Bilmiyorum.
O da öğreniyor. Yumuşak gözüküyor arkadaşlar. Üstü çıtır çıtır ama altı yumuşak.
Ama ben de yedim.
Dur Melisa.
Ya ben yiyeceğim.
Elini çekiyor kızım, elini kesecek.
Ben de yiyeceğim.
Tamam oğlum, bir bakacağız. Tamam, iyi yemez.
Dur açayım bir tane.
Hiç yaptım. Bir tane bana kızı çıkarsa bakacağız arkadaşlar.
Bir tane ben yiyeceğim. Onu tek ben yiyeceğim.
Kızım çok merak ediyor.
Ben tam tadını merak ediyorum. Ben de. Anne ver, hadi ver.
Tamam bebeğim, vereceğim.
İlk önce ben merak ediyorum.
Tandır ekmeği gibi gözüküyor.
Bana ver, bana ver, hadi ver, hadi ver. Su benim olsun.
Çok güzel görünüyor arkadaşlar.
Ama bana ver. Ben oy,
Şöyle.
Kızım tadına baksın.
aha.
Kızım bir tadına bak.
Ay buraya.
Hı.
Dur bebeğim.
Tamam ama sıcak.
Birazcık tadına bak kızım.
Oh.
Ben de bana bana da.
Av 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 bakayım.
Bana da. Bu da benim olsun. Bu benim artık. Anne bana, bana. Bana. Anne bana bana.
Güzel. Beğendim.
Ben de yiyeyim. Ben de.
Güzel olmuş.
Hepsini yiyorsuzluk. Ben bunu yedim.
Çok nefis olmuş. Anne, ellerine sağlık.
Ben yedim.
İlk denememiz arkadaşlar. İlk defa yaptık. Hiç yapmamıştık bunu.
Afiyet olsun kızım.
Teşekkür ederim. Bakın arkadaş hiç altına yapışmamış.
Ben de yiyorum.
Bir damla bile.
Ya. Ben yiyorum.
Hepimize afiyet olsun. Yapana da afiyet olsun.
Ama ben yiyorum.
Kahvaltılık bir yemek aslında bu çok güzel olur kahvaltıda.
Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzeldir. Hem de yani rahattır.
Ben bunu istiyorum.
Biz çok beğendik. Siz de yapın, deneyin.
Ben de
Dur bebeğim.
Tar oy oy ben iki.
Alpaş aileye de getireceğiz, beraber yesinler afiyetle arkadaşlar. Görüşürüz. Bizi takip edin, yorum atın arkadaşlar. Kanalımıza, mutfağımıza hoş geldiniz. Nasılsın? İyisin inşallah. Bize sonrası hamdolsun biz de idareyiz. Bugün börek yapacağım. Bir arkadaşa gördüm yapmıştı. Beğendim, güzeldi.
Börek pizza.
Dedim ben de yapacağım.
Pizza.
İçine zeytin koydum.
Börek pizza.
Ettir. Etimi önce kızarttım, güzelce kızarttım.
Sonra
Tek etimi kızartmışım. Sosistir. Zeytindir. Öyle karıştırdım. Acı biber, karabiber de ekledim biraz.
adı biber tostu.
Bu da hamurumdur arkadaşlar. Pişi zaten yapmıştım. Aynı hamuru onun gibidir. YouTube'da vardır o tarifim. Pişi tarifi vardır. Hamur aynı onun gibi yapmışım. Öyle yapacağım arkadaşlar. İnşallah umarım güzel olur. Güzel olsa diyeceğim deneyin. Olmasa arkadaşlar zaten video gönderemem. İnşallah güzel olur. Bakın arkadaşlar, hamurumu böyle yuvarlak yaptım.
Merhaba.
İki tane yaptım. Hamurumu açtım arkadaşlar. Bakın. Fırına bırakacağım. Yani tepsime ha, hamuru açtık güzelce arkadaşlar. Tepsimi yağladım. İçine koyacağız. Hamurumu düzelttim arkadaşlar. Üstüne yağ da biraz koydum.
Ee, anne yemek çok güzelmiş.
Hadi.
Tamam.
Bak.
Hmm.
Hazır.
Çiçek yağıdır. Böyle üstüne sürüyorum arkadaşlar. Sosumu üstüne dökeceğim. Bakın nasıl bir börektir arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Güzel mi olacak? İnşallah umarım güzel olur. Hiç deneme etmemişim. Böyle döktük. Böyle her yere dağılsın. Bir tane açtık arkadaşlar. Bir tane kaldı. Bakın maşallah güzel hamur şişmiş. Böyle arkadaşlar önce.
Oo, katmer yapsaydık var ya.
Eskiden aslında böyle fırın ekmeği yapıyordum arkadaşlar. Elektrik çok geliyor ya, onun için yapamıyoruz aslında. Fırındaki de çok güzel oluyor ekmek. Kızım tut sopa ver.
Çocuklar uçuruyor.
Bismillahirrahmanirrahim geçiyoruz.
Pisicik. Pis, pis.
Maşallah.
Tatlı kedi.
Fındık hamurumuz fındık fındık olmuş.
Bakayım. Hii.
Çok güzel değil mi?
Aynen.
Tepsime göre açacağız. Bu kadar yeterlidir. Tepsimiz yok. Bismillahirrahmanirrahim. Her şeyimizi zaten döktük arkadaşlar bakın. Çok güzel yağ yemiş. Üstüne de yumurta süreceğiz. Yoğurt. Böyle güzelce kapatacağız böyle olsun arkadaşlar. İstanbul'dan fırın ekmeği yapıyorduk arkadaşlar öyle. O zaman elektrik bu kadar gelmiyordu. Şu an elektrik çok hızlanmış. Çok geliyor. Bazen yedi yüz altı yüz elektrik geliyor arkadaşlar. Azıcık yağ da eklerim yoğurdumun içine. Bir kere benimki yedi yüz geldi. İşte olunca bir şey fazla işte bir şey yapamıyor. Çok geliyor. Sosumuz hazır. Üstüne dökeceğiz arkadaşlar böyle.
Hmm. Oo, içine susam olsa susam mıydı?
Güzel olsun, olsun, olsun. Kızımıza yağ, yağ koymadık değil, azıcık yağ da ekleriz arkadaşlar.
Farkındayım şu an erken.
Önce dökmek lazım da biraz. Maalesef kızcağız.
Üzerine mi dökeceksin ayrıca? Hı.
Bir şey olmaz yani, fark etmez. Öyle de olur, içe de koysa da olur. Yağımız yumuşak olsun. Nasıl? Bir börek olacak var ya, hiç yememişim, ben de yememişim. Değil mi? Normal şey hazır böreği yapıyoruz.
Hmm.
Normal şey şambörek diyoruz, ona ev yapıyoruz. Ama böyle börek yapmamışım. Bu da bir değişiklik olsun. İnşallah güzel olur da bazen yaparız. Paşada yapmışız. Bunu da olsun yeter bize hayırlısı. Demek öyledir arkadaşlar. Çocuklarım seviyor böyle şeyleri. Kızım bıçakla getir keseceğiz. Bıçakla yapalım. Çok şirin kedicikimiz. Açayım kızım. Bismillahirrahmanirrahim.
Yok. Oh artık bizim boncuk. Boncuk.
Böyle açıyoruz arkadaşlar.
Ay seni çıtır çıtır yemeli. Yavrum baba. Gülüşün bana oksijen. Göremezsem delireceğim.
Biraz keseceğiz sonra yine kesebiliriz onu.
Bebeğim gel bana kokuyor.
Eşim kediye bak.
Öleceğim bebeğim bana geldi sen.
Anne bak kedi. Anne bak kedi.
Num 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 num.
Anne yapmıyor.
Tamam yavrum soy saklama hele bağırma.
Nam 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 nam.
Yapmıyorum.
Yemek yapıyoruz kızım.
Ne güzel gözüküyor. Ay çok sanki slime gibi.
Börek. Hmm, çok güzel hamuru yumuşak bak. Hamuru çok seviyorum.
Erimiş baksana.
Anne.
Hı?
Erimiş.
Ne şey yapıyorsun?
Baklava iki yapıyorum herhalde.
Eh.
Anne baklava yapmıyor.
Baklava.
Bir şey yap.
İnşallah bayramda Allah izniyle belki yaparız. Allah kısmet ederse. Yapmayı düşünüyoruz. Bir sefer yaptık. Allah ziyade ederse hiç güzel değildi ya. Hazır arkadaşlar. Ben yapmıştım. Benimki güzeldi ama hazır çok olma yani şekerli oldu.
Farkındayım şu an herkes bana bakıyor. Kalk bu yan.
Fazla tad almadık onu. Bu tarafı da böyle.
Korkma yanımdasın ya.
Sen de merak ediyorsun kızcağızım nasıl olacak.
Hmm, aynen.
Her
Evet.
Böyle.
Kapattım.
Şimdi nasıl bir börek. Heh. Tamamdır kızcağız. Fırına bırakacağız arkadaşlar. Böreğimiz hazır. Fırına bırakacağız. Pişmeyi gösteririz inşallah. Umarım güzel olur. Siz de yaparsın. Deneyeceksin inşallah. Çok böyle arkadaşlar içi yumuşak. Bakın. Hiç hamur olmamış. Yani hamur kalmamış içinde. Ben bilmiyorum böyle güzel olacak. Ben hamur diyordum kalacak. Arkadaş yapmıştı onunki çok güzeldi. İnanmıyorum arkadaşlar. Bakın hiç hamur hiçbir şey yok. Böyle güzel güzel bir böreğimiz oldu. Çok güzel bir tat var.
Sana karşında çok güzel olur.
Evet.
Yapanlara şimdiden afiyet olsun.
Çok harika arkadaşlar.
Hmm.